bin bir yemek tarifi nokta com kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir açma tarifi vereceğim. Tarifimiz için gerekli olan malzeme listesine açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Açmamız için öncelikle ılık sütümüzü, ılık suyumuzu, bir çay bardağı sıvı yağımızı, iki adet yumurta akını kullanıyoruz. Yumurtalarımızın sarısını üzeri için kullanacağız. bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ve de bir paket kuru maya ekliyorum. Dilerseniz bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Karıştıralım. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, yumuşacık çok güzel bir hamur yoğurduk. Hamurumuzu hazırladık. Şimdi üzerini kapatıyoruz ve yaklaşık bir saat kadar mayalanması için bekliyoruz. Sonrasında işlemlerimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Şimdi kapağını açabiliriz. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel ve de çok güzel kabarmış bir hamurumuz var. Şimdi hamurumuzu tezgahımıza alacağız. Önce hamurumuzu toparlayalım. Sonrasında tezgahımızın üzerine biraz yağ sürelim ve hamurumuzu tezgahın üzerine alalım. Şimdi hamurumuzu elimizle açalım. Evet arkadaşlar, hamuru tek tek açıp uğraşarak daha zahmetli bir açma yapmak yerine bu şekilde denemenizi sizlere mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi hamurumuzu elimizi çok az yağlayarak güzelce açtık, hazırladık. Oda sıcaklığındaki tereyağımız var. Tereyağımızdan hamurumuzun üzerine gezdirelim. Ve tereyağı hamurun her yerine gelecek şekilde güzelce dağıttık. Şimdi hamurun diğer ucunu bu tarafa kapatıyoruz. Uçlarını üst üste koyarak kapatıyoruz ve elimizle biraz açıyoruz. Ve tekrar tereyağı sürelim. Ve şimdi bu ucu da diğer ucun üzerine kapatalım. Ve tekrar elimizle düzeltelim. Hamurdan ikişer santim kalınlığında kesitler oluşturalım.
Ve hamurumuzdan kesitler oluşturduk bu şekilde. Biraz uzatıyoruz. Tekrar üzerine kapatıyoruz. Elimizle hafif düzlüyoruz. Çok pratik ve bu şekilde doluyoruz. Yapmamız gereken tek işlem. Sonrasında uçlarını birleştiriyoruz ve yağlı kağıt serili tepsimizin içerisine alıyoruz. Hamurumuzu diğer hamurun üzerine kapatalım. Elimizle biraz toparlayalım. Bu şekilde ve sonrasında ters yönde çevirelim ve birleştirelim. Evet arkadaşlar, açmalarımızı tamamladık ve on beş dakikada tepside mayalanması için bekledik. Üzeri için ayırmış olduğumuz yumurta sarıları vardı. Şimdi onları açmalarımızın üzerine sürüyoruz. Dilerseniz üzerine susam serpebilirsiniz, çörek otu kullanabilirsiniz ya da haşhaş da yine üzerine serpiştirebilirsiniz. Bunları yaptıktan hemen sonra yüz doksan dereceye ayarlamış olduğumuz ısıttığımız fırınımıza açmalarımızı götürüyoruz ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyor ve sonrasında son halini yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet arkadaşlar, pratik açmalarımız pişti ve gördüğünüz gibi yumuşacık oldular, kat kat ayrıldılar. Bu güzel tarifi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.